Merhaba, ben Orhan Şef. Bugün sizlere domates turşusu yapacağım. Yeşil domatesten bahçemizin son mahsulleri topladık ve domatesimizi yapacağız. Bunlar atalık doğal tohum olduğu için irili ufaklı domateslerim var. Şimdi malzemeleri sayarak işe başlıyoruz. Evet, yeşil domateslerimiz var. Şöyle hafif kızarmış domatesler de bunlar da yine lezzetli olur. Tam kızarmış olmayacak. Bunun gibi bu da yine lezzetli bir turşu oluyor. Hemen yanımızda şu tatlı biberlerimiz var. Biberlerimizi nasıl yapıyoruz? Biberlerimizi şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Koyuyoruz. Bu şekilde koyacağız. Şöyle bir avuç nohutumuz var. Daha güzel olsun diye turşumuz. Bir baş sarımsak, taş köprü sarımsağı, bir su bardağı sirke. Bu kendi yaptığım elma sirkesi. Tarifi yine kanalımda mevcut. Bir çay bardağı da salamura tuzumuz var. Şimdi bu biz bütün yapacağız. Doğrayarak domates turşusu yapacaksanız şöyle doğruyorsunuz, sonra yıkıyorsunuz. Domateslerimizi yıkıyoruz. Yıkarken böyle sıkarak yıkıyoruz. Sıkarak yıkadığımız için o çekirdekleri de gidiyor. Daha güzel bir turşu elde etmek için bu şekilde yaparsanız kıvamı güzel oluyor. Şöyle turşumuza hafif altından delikler açıyoruz. Domateslerimiz sert olduğu için böyle içine de girsin. Salamura tuzlarımız güzel, lezzetli bir turşu olsun. O yüzden altlarını bu şekilde deliyoruz. Sarımsaklarımızı şöyle ortadan ikiye kesiyoruz. Şöyle kavanozun dibine atıyoruz. Nohutlarımızı da attık. Biberlerimizi attık. Birkaç tane biber attık. Salamura tuzun birazını attık. Burada da yine tartımız gözüküyor. Bu da tartın tarifi de elmalı crumble tarifi YouTube kanalımda var. Evet, domateslerimizi atıyoruz. Delik açtığımız domatesleri atıyoruz. Delmeden atmıyorsunuz. Delik açıp kavanozumuza koyuyoruz. Yine araya sarımsak atıyoruz. Şöyle biber atıyoruz. Biraz da tuz atıyoruz. Küçükleri delmeye gerek yok. Onları böyle direkt atıyoruz. Evet, domateslerimizi yine koyduk biraz daha. Üzerine yine biberlerimizi koyuyoruz. Evet, domateslerimizi biraz daha koyduk. Yine biberlerimizi de koyuyoruz. İyice şöyle sıkılaştırıyoruz. Görüyorsunuz en altta nohutlar, sarımsaklar, biberler, domatesler, küçük domatesler bu şekilde gidiyor. Evet, şimdi üzerine kalan tuzumuzu, üzerine yine tuzumuzu attık. Biraz daha böyle sıkıştırıyoruz aldığı kadar kavanozumuzu.
Evet, böyle bastıra bastıra yapıyoruz. Evet, iyice domateslerimizi doldurduk aldığı kadar. Kalan sarımsaklarımızı yine ikiye bölüp atıyoruz. Kalan sarımsaklarımızı yine ikiye bölüp atıyoruz. Kalan tuzumuzu üzerine döküyoruz. Bir su bardağı sirkemizi döktük. Suyumuzu ekliyoruz. Evet, 1 litre kadar su koyduk. Görüyorsunuz buraya kadar geldi. Şimdi üzerine suyla tamamlamıyoruz. Çünkü bu domatesler eriyip yumuşayınca dibe doğru çökecekler. Su da kabaracak. Böyle taşma yapmaması için bu şekilde suyumuzu koyuyoruz ve ağzını kapatıyoruz. Evet, şimdi ağzını kapatıyoruz turşumuzun. Turşumuzun ağzı çok sıkı kapatması gerekiyor. Kapalı olması gerekiyor. Hiç hava almayacak. 15 gün boyunca karanlık, ışık, güneş ışığı almayan bir odada duracak ve 15 gün sonra hazır olacak. Bütün turşuların kapakları çok sıkı olması gerekiyor. Sıkı olursa, hava almazsa çok güzel kıvamda bir turşu sizi bekliyor olacak.
Evet, turşumuz oldu. 11 gün oldu. Görüyorsunuz. Gayet güzel. Rengi de değişmiş. Tam turşu kıvamına gelmiş. Evet, üstünde küflenme yok. Gayet güzel bir turşu olmuş. Bunu açtığınız zaman çabuk çabucak tüketmeniz gerekiyor. Açmazsanız uzun süre bu şekilde saklayabilirsiniz. Afiyet olsun. En güzel tarifler sizin olsun.